Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor birinci bölüm nasıl bitirilir onu göstereceğim. Daha kolay bir şekilde. Öncelikle bu arada biliyorsunuz. Ben tabi bitirdiğim için benden para istiyor. İkinci bölüm yapamıyorum. Biz tabi oyun paralı. Ben iPhone kullandığım için maalesef APK indiremiyorum. Evet. Buraları geçerim. Buralar önemli değil. Evet. Top bize patladı. Top gidiyor. İsterseniz topu alabilirsiniz direkt. Topu alıyorsunuz. Yukarı kata çıkıyorsunuz. Yani şuraya. Böyle çıkıyorsunuz. Buraya. Sonra şuradan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan çıkıyorsunuz. En sonra buraya geliyorsunuz. Topu atıyorsunuz şöyle. Buradan geliyorsunuz. Böyle açmak istemek yerine ben böyle yapacağım. Olmadı. Bir kere daha deneyeceğim. Ettik. Burada bu sarı anahtarı alabilirsiniz. Çıkın sarı anahtar. Sonra bir kilidi de alın. Çünkü kapıyı engeller. Burada bakın bu anahtar var ya. Bu anahtarı alın. Dur, alamadım. Bu araba anahtarının anahtarı zaten. Şuraya açmayı unutmayın. Gidiyorsunuz tekrar. Bakın önemli olan şu. Sürekli çatıya çıkıp yapmak gerek. Bak gereksinimiyle buraya aç. Sonra arabaya doğru koşun. Burayı açın. Bunu alın. Artık araba anahtarı da umurumuzda değil. Şunu şuraya bırakın. Kapıyı kapatın. Ya da açıksın. Bagajı da açık kalsın. Komşu mutfakta. Sonra böyle bir bak yapın. Aynen. Buradan kırmızı anahtarı alabilirsiniz. Yani çok fazla uğraşmak gereksinimiyle buradan böyle daha kolay yapabilirsiniz.
Komşu yok. Evet, bu şekilde kolay. Şimdi buraya geldik. Buraya aç. Böyle aç. Bunu al. Hiç. Tam böyle gibi. Çok korktum. Hemen şöyle gidelim. Bakın burada fener var. İsterseniz fener alabilirsiniz. Ben fener alayım bari. Watch out. Watch out. Kapısına çıktım. Çantaya. Şöyle şurada şunu alın. Sonra şunu hemen yok. Tamam. Burayı yıkın böyle. Buradan bir tane tuğla alın. Öncelikle şunu yerleştirin. Dikkatli bir şekilde. Ya da biz bunu böyle yerleştirelim. Bok gibi yerleştirdik. Tamam, bu böyle umarım. Nereye gittin oğlum, mal mısın? Dur. Şimdi şunu böyle koyalım. Olmadı var ya, ben bitiririm ben bu oyunu. Kendim de iterim. Bu gibi oldu bu da ya. Olmadı lan. Oğlum yeter lan. Amına koyduğum. Kafayı yiyeceğim şimdi birazdan. Buradan buraya çıkın ve şurayı açın. Ardından buraya doğru gelin. Çıkamıyoruz ki gerçi. Nasıl çıkacağız? Komşu gelmez umarım. Oğlum ne yapıyorsun ya? Salak. Evet. Evet, şimdi buraya gelelim. Allah. Ve bitiş arkadaşlar. Hoşçakalın. Ve